Sepsis, enfeksiyon hastalığına sekonder gelişen bozulmuş immün yanıt nedeniyle meydana gelen organ disfonksiyonu olarak tanımlayabiliriz. Sepsise neden olan hangi enfeksiyonlar diye baktığımızda en sık bakteriyel enfeksiyonlar karşımıza çıkmakla birlikte viral enfeksiyonlar, fungal enfeksiyonlar ve paraziter enfeksiyonlar şeklinde de bu enfeksiyonlar da sepsise neden olabilmektedir. En sık hangi popülasyonda görülüyor diye baktığımızda özellikle 65 yaş üzeri olan hastalar, 2 yaş altı olan hastalar, diyabeti olanlar, kronik karaciğer, böbrek hastalığı olanlar, immün sistemi baskılayan herhangi bir ilaç kullanan hastalar, kanser hastaları sepsis için risk oluşturmaktadır. Toplumda hangi enfeksiyonlar daha sık görülüyor diye baktığımızda en sık toplumda sepsise neden olan pnömoni ve üriner sistem enfeksiyonları karşımıza çıkıyor. Sepsis tanısında ve tedavisinde neler yapıyoruz? Sepsiste önemli olan bir kere şüphelenmek gerekmekte. Sepsiste bir enfeksiyon olmazsa olmaz, buna bağlı da bir organ yetmezliği olmazsa olmazımız. Hastalarda şüphelenmemiz gereken bilinç durumunda bozulma, solunum sayısının artması ve tansiyonun düşmesi gibi durumlarda sepsisten şüphelenmemiz gerekiyor. Enfeksiyonun kaynağına göre de hastalarda şikayetler olabiliyor. Örneğin pnömonisi olan bir hastada ateş, öksürük, balgam, nefes darlığı gibi şikayetler olabilmekte. Ya da idrar yolu enfeksiyonu olan bir hastada idrarda yanma, sık sık idrar çıkma, bulantı, kusma, ateş şikayetleri bize enfeksiyonun kaynağı açısından bilgi vermekle birlikte bilincinde kötüleşme, solunum sayısında artma ve tansiyonun düşmesi gibi durumlarda biz hastanın sepsis kliniğine doğru ilerlediğini düşünmekteyiz. Bir an önce tedavi başlamamız gerekmekte. Sepsiste çünkü özellikle ilk 1 saatte, 2 saatte antibiyoterapi başlanması veyahut da antiviral tedavi başlanması, etkene yönelik tedavi başlanması çok önemli. Ama sepsiste genellikle bizim elimizde ilk tanı düşündüğümüzde bir etken mikroorganizma genellikle olmamakta. Etken düşündüğümüz enfeksiyonu, enfeksiyonun kaynağına göre olası etkenleri tahmin edip ampirik olarak antibiyoterapi başlamaktayız. Antibiyoterapinin bir an evvel başlanması, hastanın ilgili organ disfonksiyonuna göre de destek tedavisinin başlanması gerekmektedir. Sepsis tedavisi yapıldığında mortalitesi düşer ama geç kalınmış bir her saat geç kalınmakla birlikte mortalitesi gitgide artmaktadır. Erken tanı, erken tedavi sepsiste oldukça önemlidir.